Arkadaşlar merhaba. Bugün bir tane uçak videosu çekeceğiz. Gördüğünüz kadarıyla. O zaman daha çok uzatmadan lütfen lütfen bana katılabilir ve, ve yani katıl butonumuz daha açılmadı ama katıl butonu açıldığında bana katılabilir, bana veya abone olabilirsiniz. O yüzden hemen size daha çok uyarı yapmadan hemen başlayalım. Acaba bu uçak şeyi ne zaman gelecek? Aslında bu sıradan bir uçak değildi. Ünlü bir uçaktı. Eh, ne güzel bir yer ya. Gireceğim, dur şöyle. Oo. Dayak. İşte arkadaşlar. O gün başlıyor. Arkadaşlar şarjım da çok az. Pardon arkadaşlar. Yok arkadaşlar. Oha. Oha. Tamam arkadaşlar. Şöyle buraya melonu oturtacağız. Ot yaptıracağız. Şöyle punkini de koyalım. Korn amcayı da koyalım. Bu kadar abi. Ne ya? Hızlıca şöyle. Şöyle düzeltem oğlum, ne yaptık adamı. Tamam. Şimdi şimdi bu uçağın düşme sebebi kaptan gitmiş. Ve yanlışlıkla paraşütle, ya oğlum yine bir şarkı çıktı. Kaptan paraşütle atlamış. Adam evet paraşütle atlamış ve şeyini takmış. Herkes bir anda burada oturuyor. Ama bazıları ise başı döndüğü için dünya onlara bir felaket geliyor arkadaşlar. Kaptan kaptan atladı. Çünkü onun bir paraşütü vardı. Sonra sonra uçak onun üstüne yanlışlıkla ona bombaladı.
Ve sonra ölümüne sayatmaya başladı kaptan. Sonra uçak düz bir şekilde şa, e, düz bir şekilde inmeye başladı. Uçağın ikisi ayrıldı ve iki pervane de şey oldu. Sonra arkadaşlar ve ikisinde de ve küçük bir patlama gerçekleşti. Buradakiler şu an böyle arkadaşlar. Arkadaşlar burası koptu. Şu an bazıları arkadaşlar ölebilir. Ve arkadaşlar çakılış başlıyor. üç, iki, bir. Da. Ve arkadaşlar büyük bir patlama olmuş sonra. Sonra arkadaşlar bir film tarihe girdi. Tabii ki de Final Destination. Her şey onda da güzel göründü ama o biraz daha yüksekteydi. Bile bile bile. Bim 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 bim. Pumpkin, Corn ve bunda daha fazla kişi vardı. Cactus, Burger, nine six. Ve bu da son duraktaki uçak düşürücü.
Şu an insanlar çok korkuyor çünkü burası yırtılırsa tabii ki de burası yırtılırsa hava basıncı olabilir. Camlar kırıldı ve motorun arka yerine çarpıp bir şey patlıyor. Ve sonra uçak nereye gitti konu? Ve arkadaşlar bir anda arkası alevler almaya başlıyor. Ve küçük bir yer patlıyor. Galiba kaktüs, domates ve elma yanıyordu. O yüzden corn, elma, apple'a dokunmak istemiyordu.
Olsun, geç oldu ama.
Şimdi hava orası açıldı ve insan domates düşmeye başladı. Ve corn bir kez hayatını kaybetti. Çakılışmaya çok az bir dakika kalmıştı. Melon bildiklerini yapıyordu. Melon hızlıca buraya şey yaptı. Pumpkin ise burada kaktüse düştü. Melonsa onlar hayatta kalmaya çaba sabrediyordu. Onlar hayatta kalmak için elinden gel gelenleri yaptı. Kutular kırıldı. Arkadaşlar pardon, şöyle olacaktı.
Arkadaşlar uçak yakıcı bir derecede yanıyordu. Ve uçak patladı. Ve bazı kişiler bazı kişiler yandı. Yanıp eridi. Birisi kaç. Bir tane melon yavaşça koşuyordu. Ve o da yakıcı bir şey, petrol yüzünden o da yakıldı. Ve oradaki petrol hemen buraya gidip patlatmaya sebep oldu. Pardon arkadaşlar. Patlatmaya sebep oldu ateş yüzünden. Arkadaşlar durun şöyle. Hemen Doktor Melon'a koşmaya başladı. Melon hemen Melon doktor hemen koştu ve onu yat, yatırma, yatmasını istedi. Ve Melon hemen hızlıca yattı. Onun ona bir onun yaralandığı yerlere yara bandı taktı. Bu bunu bunu uzatmasını istedi bu bacağını ve uzattı ve orayı da bantladı. Ayağı burkmuş ve kırılmıştı.
Ayağını geri bırakabilirsin dedi. Ve ona takmalıklardan yaptı. Taktı. Ve, ve ona bir aşı yapacağını söyledi arkadaşlar. Ona bir aşı yaptırdı. Ve düzeldi. Sonra gitti ve bir adam bir adam onu bekleyin arkadaşlar. Adam onu bir yerde gördü ve ve bu sefer de pardon arkadaşlar. Sonra da bu sefer de hayatta ünlü oldu. Tabi tabi burnu kırıldığı için hala hala a, oradaki bant durması lazımdı ve artık dünyaya gittiğinde ünlü olmuştu. Ve burada son durak bitmiş.